Evet sevgili izleyiciler ve takipçilerimiz, Adana'nın Ceyhan ilçesinde Ceyhan Devlet Hastanesi'nde güvenlik tedbirleri arttırıldı. Sebebi ise yarım saatte yüksek ateş e, ihtimaliyle Ceyhan Devlet Hastanesi'ne giren iki hasta. Çok şükür korkulan bir şey yok. Yüksek ateş tedbirleri, e, yüksek ateş olmasından dolayı hastalarda tedbirler e, arttırıldı ama koronavirüs e, henüz Ceyhan'da rastlanılmış değil. Bu yüzden korkacak bir şey yok. Türkiye'de olduğu gibi Ceyhan'da da güvenlik tedbirleri arttırıldı. Ceyhan Devlet Hastanesi'nin giriş çıkışlarında e, her gelen hastanın ateşleri ölçülüyor. E, dediğim gibi yarım saat içerisinde yüksek ateş şikayetiyle gelen iki hastada da e, geniş tedbirler uygulanarak e, tedavi uygulandı ve e, evlerinde karantina uygulanması e, sebebiyle de gitmeleri de izin verildi. Hemen arkamda Ceyhan Devlet Hastanesi'nde hareketliliği görüyorsunuz. E, belirtmek istiyorum. Türkiye'nin her tarafında koronavirüs tedbirleri kapsamında e, tüm hastanelerde güvenlik tedbirleri artırıldığı gibi Ceyhan Devlet Hastanesi de üst seviyede şu anda tedbirleri uygulamaya çalışıyor. İçişleri Bakanlığı'nın emriyle kuaförler, bayan kuaförler, erkek kuaförleri ve güzellik bakım merkezlerinin hepsi kapatıldı. Berberler yani kapalı. Aynı zamanda e, dışarıda toplu durmak yasak, mangal yakmak yasak, piknik yapmak da bu arada İçişleri Bakanlığı'nın emriyle yasaklandı. Şu anda Ceyhan Devlet Hastanesi'ndeki hareketliliğin sebebi de yarım saat içerisinde yüksek ateş şüphesiyle Ceyhan Devlet Hastanesi'ne bir bay bir de bayan e, vaka geldi. Yalnız korkulan olmadı. E, Ceyhan'da tedbirler üst seviyede. Sizlerin de evde kalmasını ve bu tedbirlere uymanızı rica ediyoruz. Sağlık görevlileri, emniyet güçleri, biz de basın mensupları olarak zaten dışarıda görevdeyiz. Sizlerden istirhamımız evinizde kalmanız, tedbirlere uymanız.
Peki sen çıkanlarla temasın oldu mu?
Bir boşaltır mısınız şurayı? Abi bir dışarı çıkar mısınız? İlaçlayacağız. Dışarı çıkar mısınız? Abi dışarı çıkar mısınız? İlaçlayacağız.